Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Osmanlı'da sanat. Her gelişmiş devlet gibi Osmanlı'da da sanat ve mimari, özellikle sanat gelişmişti arkadaşlar. Peki Osmanlı sanatına baktığımızda ilk önce şunu söyleyelim. Resim ve heykel fazla gelişmedi. Hocam şimdi seninki de iş mi yani? Osmanlı'da sanat gelişmiş diyorsun, gelişmemiş cümlesiyle başlıyorsun. Değil mi? Evet, tabii öyle değil arkadaşlar. Gerçekten resim ve heykel fazla gelişmemesinin sebebi nedir? Dini olarak pek uygun karşılanmamış. Yani dini nedenler etkili. Evet. Hani İslami olarak nedir arkadaşlar? Pek sıcak bakılmadığı için resim ve heykele cahiliye adetlerini hatırlattığı düşüncesiyle bir dönem tabii ki pek sıcak bakılmadığı için bir gelenek oluşmuş. Yoksa ince bir konudur tabii dini açıdan da. Evet, resim ve heykel fazla gelişmedi ama yine de resme önem veren Osmanlı padişahları söz konusudur. Kendi resmini çizdiren ilk padişah kimdir? Fatih Sultan Mehmet, değil mi? İkinci Mehmet, yani Fatih. Osmanlı'da kendi resmini çizdiren ilk padişah olarak tarihe geçmiştir. Kime çizdirmiştir? İtalyan ressam Bellini'ye. Evet, İtalyan Bellini. Fatih ressamları severdi, korurdu. Ve Fatih'in ölümüyle tabii 2. Bayezid devrinde İtalyan ressam Bellini sınır dışı edilmiştir. O ayrı bir konu tabii. Değil mi? Fatih'in portresini çizmişti. Ve bir de ünlü bir portresi var Fatih'in. Gül koklayan Fatih portresi. Bu portreyi Fatih Sultan Mehmet'in İtalya'ya resim eğitimi için gönderdiği Nakkaş Sinan Bey yapmıştır arkadaşlar. Evet, Nakkaş Sinan Bey çizmiştir. Evet. Osmanlı'nın belki de yurt dışına gönderdiği ilk öğrenci diyebiliriz. Resim eğitimi için gidiyor. Evet, tarihçi notumuzda da söz konusu. Devlet dairelerine kendi resmini astıran, portresini astıran ki o portreye ne deniyor? Tasviri Hümayun. Bu ismi unutmayalım sevgili gençler, bir yere not edelim. Evet, ilk padişah kimdir Osmanlı'da? İkinci Mahmut. Devlet otoritesini güçlendirmek için böyle bir şey yapmıştı arkadaşlar. Ve bir notumuz var. Tarihçi diyor ki 2. Mehmet resim eğitimi için Nakkaş Sinan Bey'i İtalya'ya gönderdi. Evet, az önce söyledik. Nakkaş Sinan Bey'i gönderdi. O da gül koklayan Fatih portresini çizdi. Osmanlı'da ilk resim sergisini Osmanlı'nın son döneminde kim açtı? Şeker Ahmet Paşa.
Evet, Şeker Ahmet Paşa Osmanlı'da ilk resim sergisini açan ressamlarımızdan biridir sevgili gençler. Evet, Osmanlı'da bunun dışında gelişen sanat dalları da var tabii. Hat, el yazısı ya da hüsnü hat, güzel yazı da deniliyor biliyorsunuz. Değil mi? Hüsnü hata güzel yazı denir. Şeyh Hamdullah ve Hafız Osman ünlü hattatlardır. Evet, ünlü hattatlar. İstanbul İslam dünyasının hattatlık merkeziydi arkadaşlar. Hatırlayın Lale devrinde değil mi? Dini kitapların matbaada basımının yasaklanmasının sebebi hattatlar işsiz kalmasın diye idi. Çünkü binlerce insanın geçimi hattatlıktan sağlanıyordu. Evet, çini seramik süslemesidir. Seramik süslemesidir ve Osmanlı'da bazı şehirler çinileriyle ünlüdür. Mükemmeldir değil mi? Çok hoş. İznik mavi çinileriyle ünlü. İstanbul, Kütahya ve Diyarbakır çinileriyle ünlü şehirlerimizdir. Özellikle Sultanahmet Camii'nin çinileri çok ünlü. Mavi Camii olarak biliniyor biliyorsunuz İznik çinilerinden dolayı. Minyatür, çizgi resim, derinlik ve gölgesi olmayan daha kısa adıyla çizgi resim diyoruz. Aslında çizgi resim derken çok da basitleştirmeyelim. İslam resmi diye olarak biliniyor minyatür. İslam medeniyetinde resmin yerine gelişen sanatın adı minyatürdür arkadaşlar. Matrakçı Nasuh biliyorsunuz Kanuni devrinde Süleyman Name adlı eseri var. Matrakçı Nasuh, Nakkaş Osman, Levni. Özellikle Levni biliyorsunuz Lale devrinde bahsettik daha önce bunlardan. Lale devrindeki ünlü minyatür ustasıdır. Evet, ünlü minyatür ustaları. Evet gençler, müzik, musiki değil mi? Müzik, musiki ve mehter veya Mızıkayı Hümayun. 2. Mahmut devrinde biliyorsunuz mehter takımı kaldırılıyor. Yerine Mızıkayı Hümayun Donizetti Paşa tarafından kuruluyor arkadaşlar. Osmanlı'da ünlü musiki şinas Buhurizade Mustafa Efendi. Itri. Evet, Itri. O paranın üzerinde resmi olan musiki şinasımız, sanatçımız var ya. Kaç liranın üzerinde? Cebinizde var mı bilmiyorum da. Evet, paranın üzerinde 100 TL'nin üzerindeyiz zannedersem. Evet, 100 TL'nin üzerindeki Itri, klasik Türk müziğinin babası olarak biliniyor. Klasik Türk müziğinin kurucusu Buhurizade Mustafa Efendi. Ve bir de padişahımız var, ünlü besteci, değil mi? Suzi Dilara ve Neva Kürdi gibi ünlü besteleri olan, makamları kazandıran Türk müziğine besteci padişah 3. Selim sevgili gençler. Evet, bir notumuz var. Tarihçi diyor ki 2. Abdülhamit devrinde Osman Hamdi Bey. Ne yapmış Osman Hamdi Bey? Osman Hamdi Bey 2. Abdülhamit devrinde Sanayi Nefise Mektebi'ni açtı. Yani Osmanlı'daki ilk Güzel Sanatlar Akademisi, Güzel Sanatlar Okulu'nu açtı. Sanayi Nefise Mektebi. Evet, bir de yine notumuzun devamı Ehli Hiref diye bir şey varmış. Neymiş o? Osmanlı Sarayı'nda sanatçıların bulunduğu bölüm Ehli Hiref. Yani Sanatçılar Teşkilatı, Sanatçılar Sendikası diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Ehli Hiref, sanatçıların bulunduğu bölüme deniliyor. Bir de Ehli Hibre vardı biliyorsunuz. O da zanaatçıların, meslek erbabının bulunduğu bölümdü. Ehli Hibre. Bu da sanatçıların bulunduğu bölüm Ehli Hiref olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, Osmanlı'da sanat bu sevgili gençler. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.